Otoyollar araç kameraların olduğu dönemden beri son derece tuhaf ve ürkütücü olayların görüntülendiği bir yer oldu. Bu olaylardan bazıları doğaüstüydü. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Bu araç kamerası kaydı dört şeritli bir otobanda kaydedildi. İlk başlarda yoğun bir trafik içinde her şey çok normal duruyor. Fakat bir süre sonra öndeki kamyonetin hemen önünden bir kadın geçiyor. Kadın sanki bir anda kamyonetin önüne ansızdan çıkıyor. Nereden geldiği belirsiz. Yoldan geçen bir yaya olamayacağını düşünüyorum. Çünkü video kaydı sırasında yolun sağ tarafında hiç gözükmüyordu. Üstelik kamyonet yoluna normal bir şekilde devam ederken aniden duruyor. Bu da kadının bir anda ortaya çıkmış olasılığını destekliyor. Videoyu izleyen bazı izleyiciler kadının kamyonetten indiğini düşünüyorlar. Fakat sol tarafta şoför koltuğu olduğu için inen kişinin aracın sürücüsünün olması lazım. Bu durumda imkansız görünüyor. İki arkadaş Hindistan'da ıssız bir yolda gece vakti arabayla yolculuk yapıyorlar ve bir anda önlerine çok ürkütücü biri çıkıyor. Bu şey beyaz giyinmiş, elinde bir şey tutan bir kadına benziyor. Elinde tuttuğu şey bir el feneri olabilir. Kadın karanlığın içinde çok dikkatli bir yere bakıyor ve yanından geçen arabaya bile dikkat etmiyor. Aracın sürücüleri dehşete kapılmış bir şekilde arabanın hızını arttırarak oradan kaçıyorlar. Bence bu kadın bir hayalet olabilir ve baktığı yerde kendi cesedinin kalıntıları da olabilir. Bu sürücü otoyolda kendisini dehşete düşüren doğaüstü bir olayla karşı karşıya geldi. Yaşanan olay boyunca kamera kayıttadı. Sürücüye göre bu kişinin başı yoktu. Videoyu tekrar izlerseniz kafasının görünmediğini fark edebilirsiniz. Kamera karşıdan yansıyan farlar yüzünden çok net çekemiyor. Onun için yoldaki adam normal bir insan olabilir. Ama yine de omuzlarının üstünde başı olmayan gizemli bir figür de olabilir. Bir grup arkadaş arabayla yoldayken ıssız bir yerde yolun kenarında duran bir şey gördüler. İlk başlarda çok yaklaşmadan inceliyorlar. Figür hareketsiz bir şekilde orada duruyor.
భద్రా ఎవరో ఉంటాడా నిల్చుకొని ఎవరికో కాస్తుంటాడు.
Sonunda figürün yanına daha fazla yaklaşmaya karar veriyorlar.
Figür dediğimiz şeyin aslında bir insan ya da ona benzer bir şey olduğu ortaya çıkıyor. Beyaz giyinmiş bu kişi sabit bir şekilde bir yere doğru bakıyor. Bence bu şey ya gerçekten paranormal bir varlık ya da büyük bir kandırmacanın ürünü. Çünkü normal bir insan orada bu şekilde duramaz. Bu sürücü ve arkadaşı A B D Maryland'da yolda araba kullanırken garip bir şeyle karşılaşıyorlar. Gördükleri şeyi büyük, siyah bir kütle olarak tarif ediyorlar. İlk başlarda kameraya hiçbir şey yansımıyor.
Back up, back up, back back.
Tam olarak gözükmese de burada bir şey dikkat çekiyor.
There it is again. I see it. Get out of here. Go, go, go.
Net bir şekilde belli olmasa da bu şey sürücü ve arkadaşını epey çok korkutuyor ve oradan hızla uzaklaşmalarına sebep oluyor. Bence gördükleri şey doğaüstü bir varlık olabilir. Çünkü hiçbir vahşi hayvan ya da insan arabanın içinde sürücü ve arkadaşını bu kadar korkutamaz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. İki arkadaş garip bir adamı fark ettikleri sırada sessiz bir yolda ilerliyorlardı. Adam tamamen siyah giyinmiş bir şekilde yolun ortasındaki beyaz çizgide yürüyordu. İşin garip tarafı bu otobanda insanların yürümesi yasak. Çünkü çok tehlikeli. Otoban yeterince aydınlık olmasına rağmen adam zar zor görülüyor. Araba farları bile onu aydınlatmaya yetmiyor. Videoyu yükleyen kişiyle bu videonun tuhaf olduğu hemfikirim. Ancak bu adamın ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Videoyu yükleyen kişi bu kişinin hayalet olduğunu düşünüyor. Bence bu adam normal biri olabilir. Sadece tesadüfen bu kadar karanlıkta kalmıştır. Ya da gölge adam da olabilir. Rob Davis ve Chris Walton İngiltere'de A altı yüz yolunda ilerlerken gecenin ortasında tuhaf bir insan görüyorlar. Videoda hiçbir şey net görünmüyor. Görüntü kalitesi de oldukça çok kötü. Fakat yolun üzerinde yürüyen bu kişinin bin dokuz yüz kırklardan kalma askeri bir üniforması giydiğini görebiliyoruz. Rob ve Chris bu tuhaf adamı arabalarına almaya karar veriyorlar ve ilk kavşaktan geri dönüyorlar. Fakat adam ortadan kayboluyor. İçi rahat etmeyen Rob o gece kısa bir araştırma yaptı ve Midland Fame adında bir askeri uçağın bin dokuz yüz kırk üç yılında karayolda kaza yaptı ve içindeki pilotun hayatını kaybettiğini öğrendi. Uçağın kaza yaptığı yerle videonun kaydedildiği yer aynıydı.
Bu Ukraynalı araba sürücüsü net bir şekilde hayalet olduğunu iddia ettiği bir şeyle karşılaşıyor. Adam son derece yolda hızlı bir şekilde ilerlerken bir anda bir toprak yola girdi. İşte her şey de o zaman başladı. Beyaz kadın bir anda ortadan kaybolunca sürücü hemen oradan uzaklaşıyor ve otobana geri dönüyor. Bence bu video kurgu olabilir. Fakat kurguysa da son derece profesyonelce hazırlandığı kesin. Videoyu yükleyen kişiye göre bu kişi kesinlikle hayaletti. Çünkü normal bir insan olması imkansızdı. Bu görüntüleri izleyen birkaç kişiye göre de orada kaza yapan ve hayatını kaybeden insanlardan birinin ruhu olabilir. Pakistan çöllerinde bulunan Dev Kalesi'ni resme çekmek isteyen bir fotoğrafçı arabasıyla oraya seyahat ediyor. Kalenin yanına vardığında en uygun pozisyonu bulmak, fotoğraf makinesini kurarak resim çekmek istiyordu. O sırada da arabayı çalışır vaziyette bırakıyor. Fotoğraf çekmeyi başladığı sırada yoldan gizemli bir gölge geçiyor. Kilometrelerce olan bu mesafede bir yaşam alanı ya da bir araba bulunmuyor. Bu durumda orada bir insan olması son derece düşük bir ihtimal. Diğer iki ihtimal çok daha yüksek duruyor. Bunlardan biri gölgenin hayalet olması, diğeri de videonun kurgu olması. Ben bu videonun kurgu olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Bir adam Hindistan'da kötü aydınlatılmış bir otoyolda motoruyla ilerlerken yolun ortasında duran bir kişiden zar zor kurtuluyor. Neredeyse çarpmak üzere olan adamı biraz ilerledikten sonra durup arkasına baktığında orada kimsenin olmadığını fark ediyor. Adam ilk başlarda hayal gördüğünü düşünse de evine gidip kayıtları incelediğinde işin böyle olmadığını anlar ve bu her kimse onu bulmaya karar verir. Hemen motorunu atlayıp otoyola bu kişiyi gördüğü yere geri döner. Fakat tüm çabasına rağmen hiç kimseyi bulamaz. Adama göre bu kişi kesinlikle bir hayaletti ve ondan zarar görmediği için son derece şanslıydı. Bir numaraya geçmeden önce video hoşunuza gittiyseydi beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olarak da beni çok mutlu edersiniz. Aklınıza takılan her bir soruyu benimle ve herkesle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Şimdi devam edelim.
Çin'de çekilen bu görüntüler, bir grup insan otobüste yolculuk yapıyor. Aralarından biri elinde kamerayla video çekiyor. O sırada birinin otobanın arasında yaya yolunda durduğunu fark ediyorlar. Bu kişinin bir kadın olduğu ve yere çökmüş bir vaziyette öylece duruyor. Otobüsün içindekiler ilk önce polisi aramayı düşünüyorlar. Fakat hiçbirinin telefonu çekmiyordu. Bunun sonucunda otobüsten inip kadının yanına giderek onu kontrol ediyorlar. Onun iyi olup olmadığını ve burada bu şekilde ne yaptığını söylüyorlar. Kadın onlara hiçbir cevap vermiyor. Sadece kafasını kaldırıp boş boş bakıyor ve o anda gözleri siyahlaşıyor ve büyüyor. Bunu görenlerden bazıları korkuyla otobüsün içine geri dönüyorlar ve diğer arkadaşlarını da çağırıyorlar. Kadın da o sırada ortalıktan kayboluyor. Bu video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Emrah.